İşaretimdeki köprü.
Koysak mı ki abi karşıya doğru?
Ben valla şey yaptım. Buggy durdu karşıya. Bu buggy'yi vurmamız gerekiyor. Şurada adam var. Nako.
Onun canı yok.
Oyna. Oyna.
Buggy'yi vurdunuz mu?
Buggy'yi vurduk, arkadaşı geldi.
Evet, bir tane daha geldi oraya Semih. Sudayım ben.
Koru beni, koru beni, koru beni.
Sudayım ben, koruyamam. Semih.
Bak etti beni, canı yok. HS'li bak, HS'li o.
Bir tane daha geldi tepesine.
Vurdunuz onu. Onu vurursanız abi çözülür fight. Bir adam daha geldi.
Yok. Biraz vurdum da.
Yapma be.
2'ye 1'sin tepende.
En az ikiler.
Ya.
Fero git bence.
Fero bir yere git. Baş boş ver burayı.
Senin daha iyiydi.
Neresi?
Nasıl oynayacağız? Buggy ile mi?
Abi siz çıkın.
Bagilerle. Aa, buradan geliyor biliyorsun kanka.
Abi siz çıkın.
Bagilerle buraya geldi.
Çıkın. Siz çıkın. Abi siz çıkın alın.
Oğlum bas işte bu boost'u ya.
Siz alın, biz geliyoruz. Ben buggy'mizi çıkartıyorum hemen. Evan bekler tutuyor.
Kanka bunlar çıkıyor.
Tarayacağız Evan'dan.
Ya beni baydı da 10 numara yerden suya atladılar. Bak suya atladılar Zeno. Sis atlara suya atladı geliyorlar. Zeno şurada bak solda karşıda.
Kanka bekle.
Geliyor. Sağdan geldi. Sağdan geldi. Sağdan geldi. Soldan geldi Zeno. Sudan geldi. Sudan geldi.
Baygın ha, baygın ha.
Beni tutsana. Eva beni tut. Eva tut.
Dur bekle, oynatma.
Alan geliyor.
Kanka korumanız lazım.
Öldü bunlar.
Öldü. Tamam
Tamam.
Öldü.
alabilirsiniz.
Aktaş'ı tuttum ben.
Kanka sis atın önümüze. Sis atın sol tepenin kenarına alacağım.
Kanka.